Merhaba sevimli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İstanbul'a kar yağdı ve ünlüler karın tadını çıkardı. İstanbul'da kar yağışının ardından birçok ünlü isim soluğu dışarıda aldı. İstanbul'da etkili olan kar yağışını büyük bir mutlulukla karşılayan televizyon ve müzik dünyasının ünlü isimleri sosyal medya hesaplarından paylaşımlarda bulundu. Bir fotoğrafta Demet Özdemir'den geldi. Köpeğiyle bahçede karın tadını çıkaran neşeli halleri sosyal medya, medyada gündem olan Demet Özdemir'in bu fotoğrafları hayranları tarafından çok beğenildi. Demet Özdemir'in birbirinden güzel görüntülerini bir araya getirip sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki video